Afiyet olsun. Afiyet olsun. Mehmet hoş geldin. Afiyet olsun. Neden? İç ama bir dene. Bir dene. Ayran da dene. Peki sen bilirsin.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Hava yok mu? Oradan biraz ateş alalım şuralara.
Ama bitsin de sonra Kerim Hoca.
Abi bu bak yağ var ya bak bak şuna bak şimdi. Yanmaya başlıyor.
Yok çocuk hadi.
Avları al kardeş. Çocuklarımızın sesine kulak verdik. Bugün tüm ekibimizle beraberiz. Ee, çocuklarımızla sevinci, bu sevinci paylaşıyoruz. Çok mutlular. Biz de çok mutlu olduk bu anı yaşadığımız için.
Kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma.
Ben kurdum, köye saldırmaya çalışıyorum. Bana izin vermeyeceksiniz. Ben geleceğim, kapanacaksınız. Hayır. Eliniz koptuğu an ben kuzuyu yerim. Tamam mı? Başlıyorum. Kuzuyu bunlar çok güzel koruyorlar. Ha burası da açık. Kuzuyu alacağım. Aa, kuzuyu yedim. Alkış yap.
Aferin.
İlk atışına göre güzel.
Güzel, güzeldi.
Parmaklarını, parmaklarını şöyle yap.
Ben Gökçedere Makbule Küçükçalık İlkokulu sınıf öğretmeni Seda Yılmaz. Geçen haftalarda bir çağrı yapmıştık İl Milli Eğitim Müdürümüze. Ee, o çağrı yanıtsız kalmadı. Ee, güzel bir etkinliğimiz oldu. Herkes mutlu. Çok teşekkür ederiz.
Rahmi amcamız bize sucuk ekmek yolladı, bizi çok mutlu etti.
Beğendin mi tatlarını?
Evet.
Karnın doydu mu?
Evet.
Mutlu oldun herhalde.
Evet. Milli Eğitim Müdürü Rahmi amcamıza teşekkür ederiz bize sucuk ekmek getirdiği için. Bugünkü öğle yemeğimiz de bol.
Geçen haftalarda Rahmi amcamızdan sucuk ekmek istemiştik. O da bizi kırmadı. Sucuk ekmek bize gönderdi. Ona çok teşekkür ediyoruz, öpüyoruz. Teşekkür ederiz Rahmi.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Gökçedere Makbule Küçükçalık e, İlkokulu öğretmenlerimizden e, Seda Hocam e, bizleri e, çağırdılar. Okulda misafir etmek istediler. E, özellikle sosyal medya kanalını kullandılar. Bu da ayrıca bizim için bir özellikti. Biz de bu çağrıya kulak verdik. Tüm ekibimizle beraber bugün e, günümüzü e, tam çocuklarımıza ayırdık. Onların mutlulukları, eğlenceleri bizi de mutlu etti. Biz de bir akte oldu bu e, sıkıntılı günlerde. E, bu tür faaliyetlerin e, öğretmenlerimiz okulumuz tarafından talep edildiği sürece yerine getirileceğini sözünü verdik. Hep beraber eğlendik, birlikte mutlu dakikalar geçirdik. Kendisine ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Seda Yılmaz hocama.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel oluyor. Etkinliklerimiz güzel bir şekilde ilerliyor. Ee, teşekkür ederiz tekrardan.
Etkinliklerimizin devamını bekliyoruz. Sayın
İnşallah. İnşallah.